Zaman zaman gezer saatim ama zamanı görmez saatim. Çünkü o zamanı çokça tattı, çokça tarttı. Ne de olsa babamın kalbiyle aynı yaştaydı. Onun nabzı bileklerini vurmayı bıraktığında saatim de sustu zamana. O günden sonra günde iki öğünlük doğruya durdu. Yalanı dolaşmayı sustu, akrebi zehri ile avuttu. Yel kovanı rüzgara savurdu. Bu yüzden, işte bu yüzden hep avucumun içinde taşırım onu. Sırlarıma nasihat olsun diye. Parmak uçlarıma tırmanır, uzanır nabzıma. Yüreğimle yaşıt olur, kanıma karışır, terime bulaşır. Ah ne de olsa o ellerimi benden daha iyi tanır. Bana babası yorgun çocukları anlatır. Bense iki öğünlük doğrunun bin mevsimlik suskunu olur da susarım, kapanırım zamana.